Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ideal kuş yuvası nasıl olur bölüm bölüm tek tek anlatacağız. Birinci bölüm kuş, kuş yuvamızın boyutu. Kuş yuvamızın boyutu on beşe yirmi santim, on beşe on beş santim aralığında olmalıdır. Ee, eni çok geniş değil de boyu biraz daha geniş olursa daha rahat olur. Kuşumuzun içine rahatça hareket edebileceği beslediğimiz kuşa göre bizim kuşumuz muhabbet kuşu olduğu için on beşe yirmi santim aralığında yaptık. Boyutlar bu şekilde. Şimdi kısımda ise yuvamızın nasıl sabitleyeceğimizle ilgili. Ee, biz kafes kullanıyoruz. Kafeste olduğu için şöyle kancalı vidalarımız mevcut. Bunlarla rahat bir şekilde kaldırıp takabiliyoruz. Çıkartırken de hiçbir zorluk çekmiyoruz. Bunlar kancalı vida olarak geçiyor. Böyle çevirip sıkarak yapabiliyorsunuz. Şimdi diğer kısma geçelim arkadaşlar. Bu kısımda da yuvayı kuşa nasıl sevdireceğiz? Evet. Gördüğünüz gibi etrafına koyacağınız aynalı motifler kuşumuzun dikkatini çekerek yuvayı daha çok sevmesini sağlayabilir arkadaşlar. İsterseniz buralara boncuk koyabilirsiniz. Yani o size kalmış. Biz aynalı motifler kullandık bu şekilde. Sizin tercihinize bağlı arkadaşlar. Bir kısım kuşumuzun yuvaya giriş yapacağı kısım. En önemli kısım olabilir yani arkadaşlar. Kuşunuz eğer yuvasını beğenmezse, gidiş yolu hoşuna gitmezse yuvasına girmeyebilir. Bu da yani yuvayı boşa yaptığınız anlamına gelmektedir. Yuvaya giriş kısmı çok böyle ışıltılı olursa oradaki şeyler dikkatini çeker. İçeri girmeyebilir. Bu yüzden oraları daha sade koymamız gerekiyor. Yani buralarda hiçbir desen, motif olmaması lazım. Kuş yuvamızın giriş kısmı bizim kuşumuz, yani muhabbet kuşu daha az önce demiştim. dört parmak genişliğinde bir yuva giriş kısmı bulunmaktadır. Giriş kısmına hemen şöyle üstünde hareket edebilmesi için bir tane çubuk gibi çubuk koyduk. Kuşumuz daha rahat buradan giriş sağlayabiliyor. Aynı zamanda burada durabilir. Burada eğer yavruları falan olursa küçük onlar da çıkabilir. Her açıdan daha iyi. Bu kuş yuvamızın giriş kısmı yukarıya çok yakın değil, aşağıya biraz daha yakın olmalıdır. Çünkü biraz yukarıda olursa kuşlarımız çıkamayabilir içerisinden. Bu şekilde olmalı. En önemli kısımlardan birine geldik arkadaşlar. Kuşumuzun içeride yumurtlayıp yumurtlayam-, yumurtlamadığını ya da kafes, e, kutumuzun içerisinin temizliğini nasıl yapacağımız biraz düşünce konusu oluyor genelde. Şimdi kuş yuvamızın şöyle arka kısmına böyle bir bölüm yaptık. Şurada kanallarımız mevcut. Şu şekilde göstereyim. Buradan şöyle kızaklı bir sistem. Rahatlıkla alabiliyoruz. Buradan rahatlıkla el girebiliyor. İçeride herhangi bir pislik varsa ya da burayı açıp şu şekilde yumurtlamış mı yumurtlamamış mı bunlara bakabiliriz. Şu alt kısmımız sabit. Burası oynamıyor. Şurası şu şekilde. Eğer isterseniz kuşunuzu buradan da dışarı çıkartabilirsiniz. Eğer evinizde geziyorsa yani bizimki muhabbet kuşu olduğu için bizim sistemimiz bu şekilde işliyor. Yani bu sistem çok faydalı bir sistem. Bunlar üç milim kontraplaktan yapılmış. Şunlar da bu kısımdan ise sekiz milim M D F'den yapıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım size yardımcı olmuşuzdur. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Eksiklerimiz ya da yanlış söylediklerimiz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İsteyen kişiler olursa temin edebiliriz. Görüşürüz arkadaşlar.